Güzel ve düzgün görünüyor ama iniş çıkışlar var. İşimizde de var, ilişkide de oluyor.
Tabii.
Mesela ilişkide olduğu zaman sette nasıl bir Deniz görüyoruz be?
Duruyorum. <chuckles> Sete yansıtmam.
E tamam.
Sette ben bir enerji bombasıyımdır.
Aha.
Çünkü herkesin böyle mutlu olmasını isterim.
Hı hı.
Ya mutlulukla çalışalım. Zaten uzun sürelerde, eee, çalışıyoruz.
Evet, evet.
Yazık bize. O yüzden böyle fazla enerji dolu olurum. Eve gelince bu sefer çökerim hatta hani <chuckles> böyle <chuckles> ya yani yani.
Ay çok bozul ben çok bozulurum. Dışarıda güldün, eğlendin, bize ne? <laughs>
<chuckles> Ha, bazen şey olur. Ya benim de bitik olduğum anlar oluyor.
Hı hı.
Mesela teşkilatta artık üç sezon olmuştu. Herkes alışmıştı hani birbirine.
Lara Croft gibi bir şeydin orada sen.
Ya evet, çok keyifliydi. Aynen.
Güzel bir şey.
Çok seviyorum ben de aksiyon.
Evde hiç gaza gelip yok değil mi?
<chuckles> Yok yok, hayır.
<laughs> Yönetmenin bu bakışı lütfen slow motion.
Kazanan taraf Trump oldu.
<laughs> Aa.
<chuckles> Yani çok keyifli geçiyordu ama onda mesela hani kötü uyanıyorum.
Ve
Ya bazen olur ya böyle bet uyanırsın.
hepimizde oluyor, evet.
Kontrol edemediğim zamanlar oluyordu böyle ayda yılda bir.
Hı hı.
Zaten beni görüyorlardı arabadan inince tamam diyorlardı bugün şey.
Ha, bugün gününde değil.
Ama bilerek mesela kimseyle konuşmuyordum. Çünkü hani kalp kırmayayım, ağzımdan yanlış bir şey çıkar ki özür dilemekten de gocunmam da hani kalp kırmayayım bir şey olmasın diye böyle böyle duruyorum mesela yani hiçbir şey demeden.
Hı hı. Yanlışlık, evet. <laughs> Durdu ama gördünüz mü? Öyle durması da pek hoş değil.
<chuckles>
<laughs> Kaç çiftimiz var? Şu anda evli olanlar ya da beraberli olanlar el kaldırabilir miyiz? Deniz'le bakalım. Şöyle, şöyle, şöyle az.
Az, azmış.
Ben neden kimseyi bulamıyorum bu kadar boşluktaysa hayat? Evet, yani ben bu programı bu yüzden yapıyorum. Buradan kendime izleyici. <laughs> Şimdi bize o zaman geri kalanımız bayağı bekar. Uzun ilişkinin sırrını senden öğrenebilir miyiz?
Ay hiç bilmiyorum. <chuckles> Yani şöyle, ya o bence çok değiş, yani insanın, insanın ne beklediğine bağlı bence ya.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Ee, biz mesela ilişkimizin başlarında çok yiyorduk birbirimizi yani. Sürekli tartışırdık, ederdik böyle.
Aha.
Barış ayrı kıskançtı, ben ayrı kıskançtım. Sonra birbirimizi döve döve böyle.
Ay çok güzel, ateşli bir aşk, evet.
Ateşli değil ya, çok bet bir şey bence yani. Hiç ne gerek var yani, geldik üç günlük dünya, niye kavga ediyoruz diye. E, sonradan o uyumu oturttuk yani onu, hani birlikte değiştik, geliştik mi diyeyim artık, dönüştük.
Hı hı. Dedikodu yapıyor musun? Ay gittik Ayşe'lerin evinde perde iğrençti falan gibi.
Ay yok, ay evet, o zevk meselesi, ona bir şey demem. Ama şöyle yani ben ne? Ya niye sen beni şu an burada şey yapıyorsun ya?
Yapıyoruz dedi Barış. <laughs>
Hayret bir şey ya, görüyor musun?
Ama hayatım bu çok güzel bir şeydir. Mesela yatakta böyle tam böyle göz göze gelmişsin, dişler fırçalanmış, öpüşülecek ama öpüşülmüyor. Çünkü Ayşe'nin perdelerini konuşuyorsunuz. Çok iyi değil mi?
Beraber gördüğümüz, şey yaptığımız bir şey varsa evet konuşuruz.
Hı hı.
Ee, ama ben gidip ona anlatmam yani, hani bir arkadaşımdan bir şey duydum sırrını falan aynen.
O başka bir şey, o başka bir şey.
Ama onun dışında yaparız.
Ama şey de çok keyiflidir.
Evet.
Ya ben bunu yapıyorum. Arkadaşımın yeni sevgilisi.
Ha, ya- yaparız.
<laughs> Yaparız, yaparız.
<laughs> Bu, bu yapılmayacak bir şey değil.
Yalan söylemeyeyim şimdi, olmaz. <chuckles>
Yani inanılmaz bir şey.